Kadın sporcu üçlemesi.
Birbiriyle ilişkili üç farklı sorunun kadın sporcuda görülmesi durumudur. Bu sorunlardan biri sporcuda görülüyorsa diğer ikisi de sıklıkla görülmektedir. Endurans sporlarında koşu, yüzme gibi ve dış görünüşün önemli olduğu sporlarda jimnastik, dans gibi sıklıkla görülmektedir. Kilosunu belli bir seviyede tutması gereken sporcularda da sıklıkla görülmektedir. Yetersiz beslenme anormal menstruasyona ve bu da östrojen seviyesinin azalması ile kemik mineral dansitesinde azalmalara sebep olur. Kemik mineral yoğunluğu yirmi beş yaşında pik seviyesine ulaşır. Bu yaştan önce kalsiyum alımında azalma postmenopozal dönemde ciddi osteoporoza neden olur. Kadın sporcu üçlemesinin temelinde, kilo kaybı ve zayıf görünümü koruma isteklerinden kaynaklanan hatalı besin seçimleri, öğün atlama gibi düzensiz beslenme alışkanlıkları ve yeme bozuklukları yatmaktadır. Amerikan Psikiyatri Birliği, klinik yeme bozukluklarını, anoreksiya nevroza, bulimia nevroza ve sınıflandırılamayan yeme bozuklukları olmak üzere üç grup altında toplamaktadır. Kadın sporcu üçlemesi, psikolojik problemlere, serum östrojen düzeyinin azalmasına, amenore başta olmak üzere menstrual problemlere, geri dönüşsüz kemik kayıplarına ve ölüme kadar giden sonuçlara ulaşmaktadır.